Yargılarımızı kıracak bir e, anime manga haberiyle karşınızda olacağım. Büyük bir konu var. E, o konu hakkında biraz hani debate yapalım, sohbet edelim, tartışalım. Anime manga haberlerindeydiniz. Ben Bugra Güzelsoy. İyi seyirler. Bu Güzelsoy kanalındasınız. Onu da e, şey yapmış olmayayım ve saçlarım bağımsızlıklarını ilan etmiş. Konu başlığı aslında animasyon ve e, dublaj konusunda, yani seiyu'ların dublajı konusunda. Zira bu sektörde, dublaj sektöründe otuz yıldır çalışan e, bir dublörün yorumu var. Yani tweet attı, açıklamalar yaptı ve gerçekten biraz daha sarstı o piyasayı ve e, dublaj deyince hani böyle şey animeler değil. Hani biraz daha derme çatma, merdiven altı anime değil. Bayağı Dragon Ball, One Piece gibi, yani Toei animasyonun animasyonunu yapmakta olduğu böyle eserler. Ve neden çok konuşuldu? Zira hani bilinen seiyu'ların haricinde, yani ana protagonist, ana karakterlerin dışında aslında o sağda solda bulabileceğimiz seslerin, yani seiyu'ların çok kötü şartlarda çalıştıklarını ve çalışmaların karşılığı çok kötü olduğunu da e, haberini aldık. Yani kötü ne demek oluyor? Mesela yani çoğu zamanlarda altı ay sonra ödeme alabiliyorlar. Ve bazen de eğer anima, hani anim, yani animasyonunu yaptılar diyelim, anime çıktı piyasaya, anime tutulmadıysa bazı vakalarda ödenmiyor bile. Muhtemelen yani tutulmamıştır diyen de fight etti, tuz buz oldu, herkes dağıldı gibi bir durum da var. Ee, bu da çok paradoksal bir durum. Zira animasyon sektörü dünyada hani tanınmadığı kadar bir derecede ve e, ihracatı yapılmadığı kadar bir derecede, çünkü sektörün hani sadece böyle hacimsel olarak konuşmaya kalksak yirmi bir milyar dolar bir pazardan bahsediyoruz. Ciddi bir rakam. Bunlara rağmen e be oğlum hani anime dediğin şey nedir? Hani insanın ruhunu işleten hani seslerdir. Seslerin vermiş olduğu duygudur. Hani bunlar bunlar böyle olmasına rağmen neden bu kadar düşük diye konuşulabilir. Yumiko Shibata e, bu konu hakkında değerlendirme yaptı. on senedir bu sektörde ve o diyor mesela biz diyor günlük elli beş bin yen alıyorduk. beş bin yen dediği de günlük otuz euro. Yani düşünsenize ayda bin euro bile yapmıyor eğer bu insan her gün çalışırsa bir de üstelik. E bir de Japonya mesela bizim karşı, karşımızda reels olarak veyahut da short olarak nasıl yani nasıl çıkar? Bir de animeyi sevdiğimiz için illaki bir Japonya ile herkesin bir hayali oraya gezmektir. Ya da gezenler de mesela görür işte bu kadar dürüstler, böyle arigato gozaimasu, arigato gozaimasu, sürekli, sürekli sırtları böyle eğik. İşte görüyorsun jilet gibi sokakları tertemiz. Hatta bavullarına kadar, bavulların düşüşlerini bile kontrol ediyorlar. Ama adam yani sonuçta her şey business, para. Zira buraya bakıldığında mesela eğer diyelim ki yani seiyu'lar, seiyu'lar hani işlerini yaparken biraz böyle maaş yükseltme konusunu açsınlar, hemen gönderip başkasını çağırıyorlar yani.
Böyle kirli ço- çorapmış gibi değiştirebilirler de seni. Ve o kadar uzağa gitti ki hükümet e, belirli bir spesifik adım attı. Zira O N U'nun raporuna göre, Kasım raporuna göre e, zaten C E O'ların ne kadar zor şartlarda çalışıldığı ile alakalı raporlamıştır. Ve hükümet birkaç tane hani e, harekete geçti biraz daha C E O'ları koruyabilmek için. Bir aslında freelancer şeklinde, yani e, geldim bu projede çalıştım çıktım gibi e, C E O'lar için en azından artık bun, bundan itibaren, bugünden itibaren yazılı bir form, yani yazılı bir şekilde bir tutanak, bir sözleşmenin olması için zorunluluk getirmiş. Yani bunun olmaması bile, ya bence Japonya'dan bahsediyoruz değil mi? Yani dünyanın ilk beş ekonomilerden bir tanesi, yani bu kadar saygılı, nazik, nezaketli bir insan. Hani halen böyle yazılı bir kontratın olmaması, bilmiyorum sizi ama ben çok şaşırdım. Bu arada ben Japonya'da da gezmedim. Ee, ve bundan sonra ödemeler, C E O'ların öde-, ödemeleri altmış gün maksimum bir e, zaman aralığından sonra ve öyle. Ki yine sıkıntı. Mesela Japonya'da şunu çok dediler, işsizlik maaşı yok. Aslında işsizlik maaşı var ama ne zaman maaş oluyor biliyor musunuz? üç ay sonra. E zaten adam diyelim ki işsiz, işsizlik maaşına başvuracak. üç ay kim bekleyebilir ki? Yani kirasıdır, giderleridir vesaire. E adam üç ay sonra işsizlik maaşını dokunamadan zaten başka bir yerde iş buluyor, çalışıyor. Dolayısıyla biraz hani ondan Japonlar, Japonlar ve hatta Japonya'da çalışan insanlar şunu der. Hani işsizlik maaşı yok der. Bir de üstelik yani, yani e, yapay zekanın yüzde doksanı artık yavaş yavaş bu sektörlerde oldu hatta ve olacak da. E, bazı büyük şirketler bile hani başlamışlar e, bu yapay zeka destekli çalışmalar yapmaya, en azından yapay zekayı belli spesifik seviyeler üzerinde eğitmeye. Mesela en büyük örneklerden Nozara'dır. Hani bu, pardon, Masako Nozawa, bir teyit ettim. Son Goku'nun e, şeyidir, C E O'sudur. Mesela Son Goku'nun C E O'sunu şöyle bir sözleşme yaptı Toei Animasyon'la. Öldükten sonra hani ya, yapay zekayla onun sesi halen canlandıracağıyla alakalı onayını verdi. E, tabii bu çok polemik olunan bir konu. Yani haber bu şekilde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Hani değil mi, insan böyle konuşunca Japonya hakkında böyle beklemezdi. Ama bazen hani ne kadar bir toplumsal olarak refah da olsa, ahlaklı, ahlaklı da tırnak içinde şimdi. Ahlak kime göre, neye göre çok değişmekte de. Ama en azından betimsel olarak ne kadar ahlaklı da olsa aslında biraz dikkat etmek de lazım. İnsan iyi gözüküp böyle tersten böyle sorunlar olunca, böyle şirketlerin böyle belli ahlak yapıları olunca insan yakıştırmıyor. Bazen de daha e, şoke olma durumu oluyor. Mesela ben işte Arap ülkelerine giderken hani Arap ülkelerde biraz da o yani insanları müşteri olarak görüp böyle hani bu koparma olayı vardır onlarda. Hani en azından diyorsun ki hani gelen adam belli, betimsel olarak belli, geldiği amaç bakışı belli. Yani çok şaşırmıyorsun, ona göre gardını alıyorsun. Ama mesela Japonya bekler miydin? Hiç beklemezdim ki yani çok farklı konulara girdim de e, Türkiye'de o konuda zaten çok eleştirecek yönlerimiz var yani. Witch Watch mangası üç milyon adet satılmıştır. yirmi volümden oluşmakta. Kenta Shinohara. Bu güzel bir sayıdır ve bununla alakalı ciddi bir haber yapılmıştır. One Piece'in yüz on birinci cover'ı çıktı ee, ve tabii bir fülya oluyor. Zira her cover çıktığında bu kadar hani One Piece fanı olmasına rağmen nasıl satışları etkileyecektir Japonya'da, ee, onlara bakacağız. Shonen Jump'ın yeni kapağıyla zaten biraz daha yeni animelere e, ön planda tuttuğuyla alakalı yani yönelimini de görmüş oluyoruz. Death Note ve Bakuman'ın mangakası Takeshi Nobata, bakayım kontrol edeyim, evet Takeshi Nobata, e, Obata pardon, bu kırk yıl kutlamasının ardından resmi bir X sayfası oluşturdu. E, Takeshi Obata, yani kırk yıl derken yaşı değil. kırk yıl Tezuka'nı, Te-, Tezuka ödülünü kazandığı ile alakalı kırk yıl geçtikten sonra bu hani aslında bugünü e, böyle kutlamak için e, X'ini e, şey yapmış oldu, resmi olarak açmış oldu ve kırk yıl Tezuka'yı bu kazandı. Bu adam kaç yaşında dedim. <laughs> Sizin yerinize düşündüm yani. Ve bu adam bin dokuz yüz seksen beşte Tezuka'yı alıyor ve o zaman da on altı yaşındaymış. Çok şaşırdım. Demon Slayer'ın bir sonraki film tarihi için bir Mart gününde haber alacağız. M F Ghost İnisial D'yi sevenler için sezon üç animesi için iki bin yirmi altı için yıl vermiştir. Ve e, bu son haberle e, anime manga haber videosunu kapatıyoruz. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Bugra Guzelsoy. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz için tekrar çok müteşekkirim. Esenlikle çao.